Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hepinize selamlar inşallah. Allah'ın rahmeti, bereketi hepinizin üzerine ve üzerimize olsun inşallah. Hamd ancak alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. En güzel isimler O'nundur. Övülmeye layık olan yalnız O'dur. Nicedir video çekmiyorum. Çok yorumlar yazdınız. Allah razı olsun. Şüphesiz bir sebebi var. Ama inşallah nasip olursa paylaşırız. Şimdi Nur Meclisi'nin Nur Meclisi'nden saçılan İnciler adı altında bir şeyler okuyacağım. İnşallah. Mevlana Hazretleri'nin çok güzel bir sözüyle başlayalım. Kendim hiçbir şey katmayacağım. Sadece onlardan size paylaşacağım. Allah'ın izniyle. Ey can! Kazandıkça bölüşemiyorsan elini sorgula. Konuştukça kırıcı oluyorsan dilini sorgula. Yürüdükçe menzilden çıkıyorsan yolunu sorgula. Ömür geçtikçe yerinde sayıyorsan gününü sorgula. Sevildikçe vefasızlaşıyorsan gönlünü sorgula. Hangi halde olursan ol, sonunu sorgula. Sır gözüyle bakarsan alemin aslına, her şey kavuşmak için çalışmada ve coşmadadır. Allah kendisine isyan edilmesini istemeseydi, şeytanı da yaratmazdı. Ruhu sana Allah vermiştir. Bu ruh kendisini gönderene hiçbir zaman saldırmaz oğlum. Münir Derman Hazretleri. Yine Münir Derman Hazretlerinden devam edeyim. Hepimize hitap. İnsanlar dünya kuyusuna düşmüşlerdir. Ne görüyorsak bizim kendi aksimizdir. Kuyuda ne görürsen bil ki dışarıdadır. Kuyunun içinde değil. Burada ne görürsen mekansızlık aleminin akisleridir. O halde gönlü mekansızlık makamına bağlamak gerek değil mi?
Kuyuda ne görürsen bil ki dışarıdadır, kuyunun içinde değil. Burada görürsen, burada ne görürsen mekansızlık aleminin akisleridir. Öte alemin buraya olan yansımalarıdır. Yine Münir Derman Hazretlerinden devam edeceğim. Görünen bir vücutta görünmeyen bir kuvvetin bulunduğunu anlamak lazımdır. Bunu anladığın zaman kendini anlarsın ve ondan sonra kainatı tanırsın. Görünen bir vücutta görünmeyen bir kuvvetin bulunduğunu anlamak lazımdır. Mahmud Hüdayi Hazretleri'nin, Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri'nin dediği gibi, alan sensin, veren sen, kılan sensin, dahi nemiz var. Hani diyor ya, nedir bu ellere ayak, nedir bu dillere dudak? Çevir de gözünü ibretle bak, bütün bir alem bir temaşagah imiş, bir tiyatro alanıymış. Nur Meclisi'nin bir başka değerlisi Yunus Emre Hazretlerinden. Kendi Vahdetnamesi. İsmini öyle isimlendirelim, Vahdetnamesi. Evvel kadim önden sona, zevali yok sultan benim. Yedi iklime hükmedip yeri göğü tutan benim. Kün dedim bu yere durdu, gökler dahi karar kıldı. Yüz bin türlü Adem geldi, getirip götüren benim. Sofi ile sofi olan, sufi ile safi olan, bel bağlayıp taat kılan o kerimi Rahman benim. Kaftan kafa hükmeyleyen, devleri hükmüne koyan, yele binip seyran kılan bu mülke Süleyman benim. Ben abidem, ben mabudem, kamu yerlerde hazıram, zalimlerden tat alıcı, miskinleri tutan benim. Bu son kıtayı çok seviyorum. Taptuk diyem cümle dile, inanmışam değme kula, Yunus dahi o kim ola, bu sözleri diyen benim. Yunus dahi o kim ola, bu sözleri diyen benim. Ey sözlerin aslın bilen, gel de bu söz nereden gelir? Söz aslını anlamayan, sanır bu söz benden gelir. Söz var kılar gönülü şad, söz var kılar bilişi yat. Eğer orluk eğer izzet her kişiye sözden gelir. Söz karadan aktan değil, yazıp okumaktan değil.
Bu yürüyen halktan değil, Halik avazından gelir. Ne elif okudum necim, ne varlıktandır kelecim. Bilmeye yüz bin müneccim, talihim yıldızdan gelir. Şule bize aydan değil, aşkeri bu soydan değil, rızkımız bu evden değil, deryayı ummandan gelir. Evvel gönül levhinde hak, yazmıştı çünkü bir varak. Bu şimdi okunan sebak, ezeli azaldan gelir. Evvel hitap kılar cana, canı ondan gelir tene, biz aletiz bahane, ne elimizden gelir. Aklımız o levhe bakar, gizli marazlarım açar, söz gelir gönlüme akar, söz dile ansızın gelir. Biz bir bahane arada, ayrık da elden ne gele, çünkü hak emreder cana, bu keleci ondan gelir. Yunus bu dert ile ah et, kahrevinde neyler rahat, bu derde derman kefaret bir ah ile suzdan gelir diyor Yunus Emre. Yunus bu dert ile ah et, kahrevinde neyler rahat, bu dünyada rahat aramayın. Bu derde derman kefaret bir ah ile suzdan gelir. Bir ah ile pişmanlık bir gözyaşında bulursun diyor. Bu derdinin dermanını, kefaretini. Yunus dahi o kim ola bu sözleri diyen benim. Kimdir bu sesin sahibi? Bu sözleri sıralayan. Yunus Emre şiirinde kendine bile Yunus dahi o kim ola bu sözleri diyen benim diyor. Ey sözlerin aslın bilen, söyle bana bu söz nereden gelir? Söz aslını anlamayan sanır bu söz benden gelir. Yunus Emre kendini de kenara çekmiş söylerken. Hakikat bir, suretler ve isimler çeşit çeşit, milyon çeşit. Canlı cansız, milyon çeşit ama hakikat bir. Yunus oldu söyledi, Münir Derman oldu söyledi, Mevlana oldu söyledi, Şems oldu söyledi. Bütün sözler haktan geldi. Söyleyen o, harfin sahibi, kelimenin sahibi, kelamın sahibi, cümlenin sahibi, anlamın, mananın sahibi o. Söyleyen o, söyleten o, dinleyen o, dinleten o, işiten o, işittiren o. Dahinemiz var. Her şeye hak gözüyle bakalım inşallah. Hakkın gözüyle bakalım inşallah. Ona talip olalım inşallah. Hakkı arayalım. Devir maalesef Şeytanın oyuncaklarını elinde tuttuğu bir devir. Hakkı arayan çok azız. Hakkı arayalım, hakikati arayalım. İnşallah Rabbim cümlemizi Mehdi Aleyhisselam'ın ve onunla yaşanacak olan asr-ı saadetine yetişen tertemiz kullardan eylesin cümlemizi inşallah. Hiçbir şeye tam olarak sahip değiliz. Hiçbir şeyimiz yok. Her şeyimiz emanet. Sözlerimiz, bakışlarımız, duyuşlarımız, nefeslerimiz, niyetlerimiz, amellerimiz, ibadetlerimiz hepsi bize emanet. Hepsi emanet ve bir gün geri alınacak. İnşallah tertemiz oluruz ki Rabbin huzuruna tertemiz çıkalım inşallah hepimiz. Bir kısa duayla bitirelim. Çok fazla kendimizden katmayalım. Ya Rabbi, kendimizde, nefsimizde, kalbimizde seni görmeye, seni işitmeye, seni duymaya, seni anlamaya, seni idrak etmeye, ikrar etmeye, tasdik etmeye engel, ne kadar perde varsa, ne kadar dünyalık şey varsa, ne kadar maddi şeylerimiz, tasalarımız, kederlerimiz, üzüntülerimiz varsa, sen hepsini tüm hücrelerimizden kazı inşallah. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin yüzü su hürmetine. Allah'ın rahmeti, selameti, bereketi hepinizin üzerine olsun. Sağlıcakla kalın, hakla kalın.